Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlen Göz, doğal nefes ve yaşam koçuyum ve mesleğimi profesyonel olarak sürdürmekteyim. Bugün sizlere doğal nefes nedir biraz anlatmak istiyorum. Doğal nefes aslında doğuştan sahip olduğumuz nefesimiz. Doğuştan mükemmel işleyen bir solunum mekanizmasına zaten sahibiz. Fakat bunu üç yaşına kadar sürdürebiliyoruz. üç yaşından sonra ego bilincinin gelişmeye başlamasıyla birlikte biz nefesimizi bozuyoruz. Çünkü e, işte bir takım duygularla başa çıkmak için, bir takım ağrılarla, acılarla başa çıkmak için yanlış nefes alışkanlıkları edinebiliyoruz. İnsana karşı, hayata karşı, kendimize karşı duyduğumuz güvensizliklerle disfonksiyonel dediğimiz nefes alışkanlıklarını edinmeye başlıyoruz. Ee, ve bunları tabii ki fark etmeden yapıyoruz. Fark etmeden de e, yaş aldıkça bunlar bedenimizde solunum kimyamıza zarar verdiği için e, ilerleyen zamanlarda hastalıklara sebep olabiliyor. Ve yapılan e, araştırmalarda iki yüzden fazla hastalığın disfonksiyonel nefes alışkanlığı sebebiyle e, oluştuğu tespit edilmiş. Bunların en başında da maalesef kanser geliyor. Kanser, e, panik atak, astım, amfizem, kalp rahatsızlıkları, aritmiler, uyku apnesi, tiroid rahatsızlıkları, birçok rahatsızlığın sebebi yanlış nefes alışkanlıkları olabiliyor. İyi haber, bu yanlış nefes alışkanlıkları ortadan kalktığında e, bu hastalıklar da iyileşebiliyor. E, tabii bu yanlış nefes alışkanlıklarını nasıl değiştirebilirsiniz, nasıl düzeltebilirsiniz, nasıl fonksiyonel hale getirebilirsiniz? Bunu ancak nefes koçluğu sisteminden faydalanarak yapabilirsiniz. Çünkü kendi kendinize değiştirebileceğiniz alışkanlıklar değil bunlar. E, tikler gibi düşünün. Tikler alış, alışkanlıklardır ve farkında olmadan yaparsınız. E, nefes de bir davranış şekli olduğu için bu da bir alışkanlıktır ve farkında olmadan e, gayri ihtiyari e, işte oluşan durumlara karşı e, geliştirdiğiniz bir savunma mekanizması gibi düşünebilirsiniz belki de. E, bu disfonksiyonel nefes alışkanlıkları ile ilgili nefes koçları ne yapıyor? E, kişide oluşan yanlış nefes alışkanlıklarını, disfonksiyonel nefes alışkanlıklarını kolaylıkla tespit ediyoruz seanslarımızda ve yerine e, fonksiyonel olan e, alışkanlıkları, davranışları e, öğretiyoruz. E, önemli olan her türlü nefesin içine girip çıkabiliyor olmak, nefesle ilgili ustalaşmak, nefes doğal bir nefese sahip olabilmek, her nefesin içine girip çıkabilmektir aslında doğal bir şekilde. Yani uyurken e, Aldığınız nefesle koşarken aldığınız nefes elbette aynı olamaz. Her durumda e, beyin sapı refleksiyle aslında e, oluşan bir e, nefes şekli var. E, ve bunu aslında fizyolojimiz, yani beyin sapı refleksiyle mükemmel işliyor. Biz ona müdahale ettiğimizde, e, yani araya girdiğimizde, işte o ego bilinciyle e, araya girdiğimizde maalesef e, kontrol etmeye çalışıyoruz, limitle, limitlemeye çalışıyoruz nefesimizi e, ve maalesef bu da bedenimize zarar veriyor. E, nefes koçluğu seanslarında yaşam koçluğu sisteminden de faydalanıyoruz. Dolayısıyla düşüncelerinizle çalışıyoruz. Geçmişten getirdiğiniz o takıntılarınızla, çarpık düşüncelerinizle, bırakamadığınız, size zarar veren düşüncelerle çalışarak nefesinizin de düzelmesine yardımcı oluyoruz. O yüzden mutlaka eğer kendinizde hissettiğiniz herhangi bir rahatsızlık varsa bu anlamda nefesinizle ilgili fark ettiğiniz, mutlaka nefes koçluğu sisteminden faydalanın. Bir sonraki videomda nefesle ilgili bilgi vermeye devam edeceğim. Nefesin üç seviyedeki etkisinden bahsedeceğim, açık ve doğal nefesin. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.